Selamlar sevgiler dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeni bir video yapıyoruz. 20 liraya kolayca alabileceğiniz 3 malzeme. Evet, indirime girmiş Ice'de aldım ben. Performans ve vişne suyu. Şimdi hemen tarife geçelim. Şöyle ben sürahinin içinde yapacağım bunu. Şöyle sizin için. Şöyle efendim. Oo. Bu biraz kötü döküldü. Şu şekilde boşaltıyoruz vişne suyunu. Bu bayağı şey oldu. Yavaş oldu. Şöyle performansımız. <laughs> Dibinde az kaldı arkadaşlar. Şimdi vişne suyuyla her tarafı dolduruyoruz. Vişne suyunu nasıl dökeceğim ben ya? Bir saniye. Şöyle şunu alalım. Halıya dökülmesin. Bismillah. Evet. İçeceği biraz çalkalıyoruz abi. Rengi bir kırmızımsı oldu. Tadım aşamasına giriyoruz. Şöyle kameraman bey ve ben.
Teşekkürler. Nasıl?
10 üzerinden 8 ya da 9 veririm ben buna. 8,5 gayet güzel.
Ben 9 veriyorum.
Ben buna 8,5 veririm abi. Gayet güzel. Performansı isteyenler biraz da az koyabilir. Hiç koymayabilir. Ya da işte tamamını doldurabilir. Biz tamamını doldurduk. Evet. Görünüş bu. Gayet güzel oldu. Evet, bugünlük arkadaşlar bu kadar. Böyle daha fazla içecek tarifi gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.